Zamirler iki başlık altında incelenecek. Sözcük halindeki zamirler üst tarafta tabloda ve ek durumundaki zamirler olmak üzere. Sözcük halindeki zamirler kişi zamirleri, işaret zamirleri, belgisiz zamirler, dönüşlülük zamiri ve soru zamirleri arkadaşlar. Ek halindeki zamirlerimiz ise ilgi zamiri ile iyelik zamiri. Kişi zamirleri diğer adı şahıs zamirleri. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Peki işaret zamirleri diğer adı gösterme zamiri. Temelde bu, şu, o zamirleri. Bunlar, şunlar, onlar, öteki, beriki, bura, şura, ora, böylesi ve şöylesi de yine işaret zamirlerinden sayılıyor. Belgisiz zamirlerimiz var. Bunlar neler? Kimse, hepsi, hiçbiri, biri, tümü, başkası ve bazısı. Dönüşlük zamiri dikkat edin bir tane sevgili arkadaşlar. Kendi. Soru zamirleri neler? Kim sözcüğü, ne, nere, hangi sözcükleri arkadaşlar? Kaç sözcükleri soru zamiri oluyor. Bunlar da yine mesela kimi, kime, kimde, kimden, neyi, neye, neyde, neyden, nereyi, nerede, nereden. Yani bütün çekim eklerini rahatlıkla ne yapıyor? Soru zamirleri de üstüne alabiliyor. Ek halindeki zamirler var demiştik. İlgi zamiri ki ilgi zamiridir arkadaşlar. İsim tamlamasında düşen tamlananın yerine kullanılan ektir bu. Bir de iyelik zamiri var. Bu da iyelik ekleri, tamlanan ekleri de iyelik zamiri olarak karşımıza çıkıyor. Zamirler, adıllar demiştik. İsim olmadığı halde isim gibi kullanılan veya ismin yerini tutan sözcükler. Zamirler isim gibi kullanıldıkları için isim çekim eklerini alabilirler. 3 tane tekil, 3 tane de çoğul olmak üzere 6 tane arkadaşlar. Peki nedir bunlar? Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bir hatırlatmamız var. Ben ve sen kişi zamirleri ek aldığı zaman değişikliğe uğrar. Köklerinde ünlü değişim olur. Ben sözcüğü A yönelme hal ekini aldığı zaman bana şeklinde oluyor ve kökündeki E harfi A'ya dönüyor. Sen sözcüğü de yine A hal ekini aldığı zaman kökündeki E ünlüsünün A'ya döndüğünü, sana şeklinde yazıldığını görüyoruz. Kişi zamirleri durum eklerini alır. Durum ekleri nelerdi? İ hali, E hali, D hali, den hali, fakat iyelik eklerini almaz. Yani tamlanan eklerini almaz sevgili arkadaşlar. Kişi zamirleri ad tamlamasında tamlayan olur her zaman arkadaşlar. Bakın şuradaki kişi zamirleri var ya, isim tamlamasında ben, sen, o, biz, siz, onlar her zaman tamlayan durumunda. Bakalım örneklere. Benim aşkım uymaz her saza. Benim aşkım belirtili bir isim tamlaması var burada. Tamlayanımız kişi zamiri. Üzerinde hangi ek var? İlgi zamiri var. Hep tamlayan durumunda. Senin derdin derken burada da belirtili bir isim tamlaması var. İsim tamlaması. Tamlayanımız sen. Demek ki kişi zamirleri her zaman tamlayan durumunda olur ve aynı zamanda ilgi ekini alır. İyelik ekini alır mı? Hayır. İyelik ekini almaz.
Kendi sözcüğü dönüşlülük zamiri olarak kullanılıyor. Peki kendi dönüşlülük zamiri öznenin yaptığı işi pekiştirme görevinde genellikle kullanılıyor. Bu kumaşı sen kendin dik. Dik yüklemimiz kim diksin? Sen, öznemiz. Kendin dediğimiz zaman burada özneyi pekiştirme göreviyle kullanılmış. Biz kendimiz çözdük dediğimiz zaman kim çözdü? Biz. Evet, öznemiz bu. Kişi zamiridir. Birinci çoğul kişi zamiridir. Biz kendimiz yaptık, tek başımıza, yalnız yaptık anlamında kişi zamirini kuvvetlendirmek için, pekiştirmek için kullanılmıştır. Kendi dönüşlülük zamiri iyelik eki alarak kişi zamiri görevi üstlenebilir. Sorularda çıkıyor karşımıza. Mesela kendim dediğimiz zaman ben kişi zamiri yerine, kendin, sen kişi zamiri yerine, kendisi o kişi zamiri yerine, kendimiz, kendiniz, kendileri de yine çoğul kişi zamirlerinin yerine kullanılıyor. Kendim ettim, kendim buldum derken burada kendim sözcüğü ben sözcüğünün yerine, yani kişi zamirinin yerine kullanılmış. Kendi sözcüğü ikileme oluşturarak zarf görevi üstlenebilir. Bazı vakitler kendi kendime konuşurum. Bakın bir fiil var burada. Fiilin önüne gelmiş. Nasıl konuşurum? Kendi kendime durum zarfı yapmış. İsimlerin yerini işaret yoluyla tutuyor arkadaşlar. Başlıca işaret zamirleri hangileri? Bu, şu, o ve bunun türevleri. Bakın çokluk eki gelmiş. Bunlar, şunlar, onlar. Sonra haleki, yönelme haleki gelmiş. Bura, şura, ora. Sonra öteki, beriki, böylesi, şöylesi, öylesi, bunlar başlıca işaret zamirleri. Bura, şura, ora sözcükleri yer anlamı taşıyan işaret zamirleri. Böyle, şöyle, öyle tarz anlamı taşıyan işaret zamirleriymiş. Buyurun örneklerimize bakalım. Orada bir köy var uzakta. İsmin yerini tutmuş. Orada derken bir yerleşim yerinin yerine geç. İsim çekim ekini almış. Herhangi bir ismi belirtmiyor veya nitelemiyor. Bu ne olmuştur arkadaşlar? İşaret zamiri olmuştur. Bunlar çok kaliteli elbiseler. Bir sürü elbise var. Onların yerine, ismin yerine kullanılmış işaret zamiridir arkadaşlar. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem karşına, bu sözcüğü yine isimlerin yerine kullanıldığı için işaret zamiridir. Bir hatırlatmamız var. İşaret zamirleri işaret sıfatlarıyla karıştırılabilir. İşaret zamirleriyle işaret sıfatlarının temel farkı neymiş? İsim çekim eklerini alıp almamaları. İşaret zamirleri isim çekim eklerini alıyor fakat sıfatlar ek almıyor. Bakın sıfatlar eksiz birleşmelerdir. Sıfatlar ek almaz. İşaret sıfatları varlıkların yerini işaret yoluyla belirtir. Çekim eklerini alır mı? Hayır. Kendisinden sonraki adla sıfat tamlaması kurar. Yani sıfatın olduğu yerde tamlama var. Zamirin olduğu yerde tamlama yok. İşaret zamirleri varlıkların yerini işaret yoluyla tutuyor. Çekim eklerini alabilir mi? Hay hay alabilir. Bir adı belirtme durumu yoktur arkadaşlar. Adın yerini alıyor. Belirtme durumu yok. Saygı sözü katmak için tekil kişi zamirleri yerine çoğul anlamlı kişi zamirleri kullanılır. Araya girmiş gibi olduk. Örneklerini bir sonraki sayfada vereceğiz arkadaşlar.
Öğretmenim bu kitabı siz verdiniz dediğimiz zaman siz burada 3 kişi 5 kişi değil, öğretmenin yerine kullanılmış, saygı ifade ettiği için de çokluk anlamında karşımıza çıkmıştır. Başka önemli bir maddemiz var arkadaşlar. O ve onlar zamirleri bir insanın yerini karşılayacak şekilde kullanılırsa bunlara kişi zamiri diyoruz. O ve onlar. Eğer insan dışında varlıkların yerini tutarsa arkadaşlar o zaman da bunlara ne diyoruz? İşaret zamiri diyoruz. O geçen haftaki derse katılmadı. Derse katılmayan ancak insan olabilir. Öyleyse buradaki o sözcüğü kişi zamiridir. O geçen haftanın en beğenilen filmiydi. Burada filmin yerini tutmuş arkadaşlar. Öyleyse bu da işaret zamiridir. O babamın bana yadigarı olan bir saatti. Saatin yerini tutmuş, bir eşyanın yerini tuttuğu için işaret zamiri. Kişileri, varlık ve nesneleri kesinlik göstermeden belirten, onların yerini karşılayan zamirler. Kimse, hepsi, hepimiz, hepiniz. Bakın hepiniz dediğimiz zaman bu hepin içerisinde, hepinizin içerisinde kim var kim yok bilmiyoruz. Hiçbiri dediğimiz zaman bu hiçbirinin karşıladığı kişilerin içerisinde kim var kim yok bilmiyoruz. Tümü dediğimiz zaman bu tümü kimi karşılıyor onu da bilmiyoruz. Onun için bunlara ne demişiz? Belgisiz zamir demişiz. Başkası, bazıları, bazısı falan filan. Kimi sözcüğü bazısı anlamındaysa belgisiz zamir olurmuş arkadaşlar. Soru anlamı taşıyorsa soru zamiri olurmuş. Bir ismi belirtiyorsa o zaman da ismi belirten sözcükler ne oluyor? Sıfat, belgisiz sıfat. Birkaçı hala ortalıkta geziniyor. Çekim eki almış arkadaşlar ve ismin yerine kullanılmış. Öyleyse belgisiz zamir. Herkesin bir derdi var. Herkesin derdi. Bakın isim tamlaması olmuş. Öyleyse buradaki belgisiz zamir oldu arkadaşlar. Üzerinde isim çekim eki var, ilgi eki var. Kimsenin kimseye faydası yok. Kimse sözcüğü belgisiz zamir, kimseye sözcüğü belgisiz zamir. Kimisi ağlarken kimileri güler. Bunlar da belgisiz zamir. İsmin yerini soru yoluyla tutuyor. Soru. Bazı soru zamirleri soru sıfatlarına çekim eki getirilerek yapılıyormuş. Bunlar aynı zamanda kaç sözcüğü, ne sözcüğü, hangi sözcüğü soru sıfat olarak kullanıyorduk. Sıfatlarda görmüştük. Fakat bunlara çekim eki getirirsek arkadaşlar kaçı, kaçımız, kaçınız, kaçıncısı şeklinde söylersek bunları ne olur? Soru zamiri olur. Çünkü sıfatlar çekim eki almaz. Kim sözcüğü, kimin, kimi, kime, kimde, kimden şeklinde çekim eklerini aldığı zaman soru zamiri olur. Kim şeklinde de yine soru zamiri olur. Ne yalın şekilde de soru zamiri olur. E halini, i halini, ilgi ekini veya belirtme hal ekini aldığı zaman da soru zamiri olarak karşımıza çıkar. Nere sözcüğü, neresi, nereye, nerede, nereden şeklinde, hangi sözcüğü, hangimiz, hanginiz, hangileri şeklinde ek aldığı zaman arkadaşlar yine soru zamiri olur. Bakın ne söyler şu dağ çoban çeşmesi, soru zamirlerinin yerine isim veya kendi cinsinden zamir koyabiliriz. Ne söyler? Şunu söyler. İşaret zamiri yerine koydum. Zamirin cevabı zamir de olabilir, isim de olabilir.
Böyle anlarız. Geçen akşam nerede kaldınız? Köyde kaldık. Bakın yerine isim koydum. Bu saatte kapıyı çalan kim? Cevabı Ahmet. İsmin yerini tutmuş burada soru yoluyla. Cevabı da isim oluyor. Hangimiz böyle bir hata yapmadık? Hepimiz. Hepimiz belgisiz zamir arkadaşlar. Soru zamirimiz, cevabı da ne oldu? Zamir oldu. Zamirler çekim eklerini alır demiş. Zamirler aynı zamanda arkadaşlar fiillerin önüne gelebilir. Nerede kaldınız? Soru zamiri fiilin önünde. Ona soru soruyor. Ne söyler? Fiile soruyor. Bu saatte kapıyı kim çalan kim olabilir diyor. Kim olabilir? Bir fiilin önünde arkadaşlar. Demek ki zamirler rahatlıkla fiillerin önüne gelebiliyor.